Muhterem kardeşlerim, muhterem Konyalılar, bugün burada şehrimizin bütün camilerinden toplanan, 31 ilçemizin camilerinden toplanan ve özellikle Selçuklu, Karatay ve Meram ilçelerimizin daha ağırlıklı olarak daha büyük meblağ ile toplamış oldukları yolun iyilik olsun kapsamında hem İdlib için hem Elazığ ve Malatya ve Van'da meydana gelen depremlerde ki can kayıpları ve mal kayıpları için camilerden topladığımız yardım miktarını, paralarını huzurlarınızda öncelikle hem nasıl taksim edildiğini hem nerelere gönderildiğini kısaca izah edeceğim. Ondan önce şunu özellikle söylemek isterim ki milletimiz, memleketimiz küresel bir saldırı altındadır. Efendim, belalar ve musibetlerle efendim zarar verilmek istenmektedir. Özellikle müminler Cenab-ı Hakk'ın kendilerine vermiş olduğu maldan, rızıktan infak edenler, sadaka verenlerdir. Şunu bilhassa söylemek isterim ki tasadduk etmek, sadaka vermek, sadıkul vaadul emin olan, dosdoğru sözlü olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de beyan ettiği gibi asla malı eksiltmez ve hakikaten belaları savar ve hastalar sadakayla şifa bulur ve özellikle muhterem kardeşlerim, sadaka ömrü uzatır ve şunu da söylemek isterim ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yarım hurma ile de olsa ateşten korununuz demek suretiyle bizi sadaka vermeye, infak etmeye, hayır ve hasenatta bulunmaya daima teşvik etmiştir. Ben kışın böyle bir vaktinde özellikle şehrimizin gayretinin, çabasının, infakının, tasaddukunun şehrimizin bereketine, şehrimizde kazançların, hanelerin bereketine vesile olacağını ve şehrimizdeki hastalıkların, hastalarımızın şifasına vesile olacağını, şehrimize Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin inmesine vesile olacağını inanıyorum, iman ediyorum. Bu sebeple bu yapılan faaliyeti size kısaca duyurmak isterim. Türkiye Diyanet Vakfı Konya Şubemiz, İl Müftülüğümüz ve Türkiye Diyanet Vakfı 31 ilçe şube başkanlarımız ve en başta da söylediğimiz gibi Selçuklu, Karatay ve Meram müftülüklerimiz ile Ocak ayında başlatılan Yolun İyilik Olsun İdlib kampanyasında Cilvegözü ve Öncüpınar sınır kapılarına 2020 yılı için 3. parti insani yardım malzemesini gönderiyoruz. 2017 yılından bu yana 71 tır un, efendim 8 tır gıda, 1 tır sünger yatak ve battaniye ve yastık olmak üzere 80 tır yardım malzemesi gönderdik. Şimdiye kadar müftülüklerimizle gönderdiğimiz yardım malzemesi toplamı 3532 milyon değerindedir. Bugün göndereceğimiz 5 tır, Öncüpınar sınır kapısına bugün 72 ton, yani 3 tır, 29 bin adet gıda kolisi ve Cilvegözü sınır kapısına da 52 ton, 2 tır yani 2100 adet gıda kolisi, toplam 5000 koli, 5 tır gıda malzemesi gönderiyoruz. Gıda kolisi içerisinde 5 kilo pirinç, 5 kilo bulgur, 2 litre sıvı yağ, 2 litre nebati yağ, 2 kilogram kırmızı mercimek, 1 kilogram salça ve 2 kilogram makarna, 5 kilogram tuz şeker ve bir paket de tuz bulunmaktadır. Bu şekilde özellikle bizden o sahada bulunan, çalışan Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsü kardeşlerimiz bu şekilde talepte bulunmuşlardır. Onların taleplerine uygun olarak bu gıda paketleri hazırlanmıştır. Nasip olursa önümüzdeki günlerde hijyen malzemesi, özellikle temizlik ve hijyen malzemesi gönderme çalışmamız olacaktır. Bugün gönderdiğimiz gıda kolisi bedeli 130 TL'dir bir kolinin bedeli ve bu yardımın 31 ilçe müftülüğünden toplanan yardımın bir de hem İdlib bölümü bir de Elazığ ve Van'da, Malatya'da meydana gelen depreme yardım şeklinde ikili toplanmış idi. 250 bin lira Elazığ'daki yıkılan camilerimiz ve Elazığ Diyanet Vakfımızın ihtiyaçları için, oradaki kardeşlerimizin ihtiyaçları için 250 bin lira, Malatya'daki kardeşlerimiz için 100 bin lira ve Van'daki kardeşlerimiz için de 40 bin lira olmak üzere bu camilerimizde sizlerin hem dünyada hasene hem ahirette azık olması düşüncesiyle ikram etmiş olduğunuz, infak etmiş olduğunuz sadakalarınızı bugün itibariyle gönderiyoruz, göndermiş bulunuyoruz. En başta da söylediğim gibi bunların şehrimiz için, sizler için sağlık, sıhhat, afiyet ve berekete vesile olmasını ve Hem yeryüzünden hem gökyüzünden gelebilecek belaları savmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Ve bu konuda emeği geçen ilçe müftülüklerimize ve özellikle metropol ilçe müftülüklerimiz diyeceğim Selçuklu, Meram, Karatay müftülerimize, Diyanet Vakfı şubelerimize, emeği geçen kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah bütün hayır ve hasenat sahiplerinin hayırlarını kabul etsin. Cenab-ı Hak milletimizi, memleketimizi muhafaza etsin.